Abi kusura bakma, tekrar söylüyorum. Hatalı mı hatalıyım?
Tamam. Tamam, araçta bekle.
Hatalı mıyım? Yani ceza yiyecek halim yok ki estağfurullah. Yani ceza kesecekler bana ama ceza yiyecek halim yok. Ben taksi, ticari taksiyle geldim. Uludağ ke- kebapçı var. Kebapçının oradan geldim. Yani polis memurlarımız görev yapıyor. Eyvallah. Başımızda açık polis memuru. Polis demek can demek. Bir şeye başımız sıkınca polis ara arıyoruz demek. Onun için yani alkollü de olsa ne olursa olsun polis söyleyeceksin kardeşim. Polis diyeceksin ki efendim ben alkollüyüm. E, ceza ehliyetim yok. Efendim söyleyeyim sana kanunca, kanunla ilgili ceza keser. Ama şimdi beni burada yakalamış memur. Ben kaçıp da gidemem yani. Memur görevini yapıyor. Onun için ben dedim ki abime, memur abime dedim kusura bakma hatalı mıyım? Bu saatte hatalıyım. Yasak olduğu için ee, kanunca yasağımı çiğnemiş oluyorum, hatalıyım yani. Kusura bakma, estağfurullah, özür dilerim abi. Yine söylüyorum, kanunca hatayı ee, çiğnemiş olurum, hatalıyım abi. sekizden sonra sana yasak var, hatalıyım ben. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya Rabbim ya Resulallah ya. Kurban olayım sana. Memurum bak şimdi şu an yasak var diye ben size yasaklandım, yakalandım. Açık ben şimdi tak, ticari taksiye bindim olarak yakalandım.
Evet.
Size görevini yapmıyorsunuz. Yani şimdi ben yanlış anlama sakın.
Tamam, yok yanlış anlıyorum. Biraz bekleyin. Arkadaş bir sorgulamanızı yapsın.
Tamam. Yani şimdi bak burada kim olursa olsun burada trafikçiye söyleyeyim bak bak trafikçiye söylüyorum.
Bir adresini söyler misin? Adresini bir söyler misin?
Kim olursa olsun devletten kaçış kanun yok. Ben şu an alkollüyüm ve memurlarıma yakalandım. Kaydımı verdim. Ama devletten kaçış yok. Bak bunu özellikle alkol kullanan arkadaşlara söylüyorum. Diyorum ki yani içersin, sıçarsın. Eyvallah başım gözüm üstüne.
Şey versene, kolonya ver.
Ama ki devletten kaçış kesinlikle yok yani. Bunu Serdar.
İsim neydi bu arkadaşın? Serdar'cığım, e, bir kolonya da ikram edeyim kardeşim sana.
Allah razı olsun.
Şöyle bir elini yüzünü açsın.
Devletten kaçış yok yani.
Ha?
Bak bunu hiçbir zaman sorayım ben.
Şöyle kısa sürede bir yüzüne de bir şey yap. Ha, tamam.
Abi şimdi bak imza atıyorum kurban olayım sana memurum. Allah aşkına bacıda kimde? Çünkü çalışamıyorum kurban.
Ceza değil güzel kardeşim bu.
Bu e, ihlal tutanağı.
Sokağa çıkma yasağı ihlali tutanak bu.
Tamam
Tutanak bu.
Ha, tutanak.
estağfurullah.
Tamam.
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 Dur dur. Kardeşim dur. Sakin.
Tamam.
Çok fazla bak şu an pandemi var, öyle yaklaşma yani. O yüzden diyorum.
Ya nasıl yaklaşım abi?
Hayır, birbirimize yaklaşmayalım. Pandemi var ya, o yüzden. Sosyal mesafe.
E, tamam abi bak bir dakika bakar mısın bir dakika sen tam tamam eyvallah sen niye böyle yapıyorsun şimdi bize karışmıyoruz abi kurban sana bak ah.
Sen tamam tamam sen evet.
Bak buraya kim var? E kim var burada abi sen niye bunu göstermiyorsun kurbanım?
Evet evet. Tamam. Hı, şuraya imza alayım.
E bir dakika onu da geç. Bir dakika onu da geç. Tamam onu da geç eyvallah sen bana niye yani yanlış anlama
Kardeşim birbirimize çok fazla yaklaşmayalım diyorum. Hani pandemi var ya, o yüzden.
Güzel kardeşim, mesafemizi korumak
Ha.
Hadi Serdar
Hadi.
zorundayız.
imzala gel
Pandemi dönemindeyiz.
Hadi imza hadi imza.
götüreyim seni eve hadi.
Heh. Bak taksici bekliyor, hadi. Şuraya bir imza.
Ya okuyabilir miyim?
Oku kardeşim.
Tamam.
O açık zaten. Direkt imza at.
Ya sen canın sağ olsun. Pandemi var, sen kimlik veriyorsun?
Şuraya. Açık o açık.
<laughs> Açlıyoruz abi.
Güzel kardeşim açık bak onun ucu açık.
Buraya mı?
Heh.
Hadi. Hadi hayırlı, hayırlı geceler.
Hadi.
Hadi kardeşim.
Sen bak ben sana ne söyleyeyim abi? Ben hiçbir yerden kaçacak halim yok. Benim
Maskeyi kaldır. Hadi kardeşim. Hayırlı akşamlar diyorum.
bir dakika abi.
Heh.
Sen bana ceza kestin, kestin.
Evet.
He?
Evet.
Kestin. Niye beni kestin abi?
Ceza değil, ceza değil. Bu ceza değil. Bizim pandemiden dolayı, sokağa çıkma yasağından dolayı biz dahi ceza kesme yetkimiz yok.
Tamam ben sana şimdi bak ben mesela ben benim benim bir bir dakika benim ev bak bak şimdi memurum kurban olayım sana memurum bir dakika benim evime yasak, ben evime gidemiyorum, savcı var, uzlaşmam var, ben sana niye kestin abi?
Sadece sokağa çıkma ihlal tutanağı düzenliyoruz. Ha. Evet. Uzaklaştırma mı var?
Uzlaştırmam ama sen bana ceza kestin şu an abi.
Tamam. Kesmiyorum ceza, gel.
Kestin abi, imzaladım.
Kardeşim ceza değil bu. Ceza değil bu. Ceza değil, gel.
Abi bak yanlış anlama sakın bak.
Güzel kardeşim, tamam gel. Bak gel.
Ora kurban olayım sen niye telefonu çekiyorsun benim boyuna abi?
Bak.
Memurum sen niye Allah razı olsun böyle yapıyorsun? Kurban olayım sen niye böyle yapıyorsun abi sen?
Kardeşim bir şey yaptım yok, hadi.
Yaptın ne sen abi, sen niye bana ceza kestin abi? Benim ailem yok, bilem yok.
Kardeşim tamam güzel kardeşim tamam tamam diyorum bak hadi tamam.
Bana niye bana kestin abi?
Hadi.
E, bu adam bu haberci çekiyor bizi, haberci.
O, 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 o adam değil, o adam değil.
Haber çekiyor valla.
Hayır o adam deme, o adam değil.
Buranın haber çekiyor bizi abi.
Tamam kardeşim devam et. Güzel kardeşim devam et. Hadi. Gel.
Ya bu